Evet, bugün bahçemizde şimdi ekşikaradut topluyoruz. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Bunları çelikten elde etmiştim. Şöyle daha geniş ve 5-6 yaş oldu. Saf dut. Tutum çok iyi. Bunda erkek çiçekler çıkmıyor. Sadece dişi, yani dut meyvesine dönüşen çiçekler oluyor. Ekşikaradut, urmudutu diye de geçiyor. İri yapraklar, şöyle yaprak yapısına baktığımızda iri yaprak oluyor, sert yapraklar oluyor. Şöyle tomurcukları böyle belirgin oluyor. Şöyle maşallah. Ekşikaradut.